Zafer, listenin başına beni yaz. Niye biliyor musun? Bu memleketi ne senin gibi kafası karışık çakallar, ne de baldırı çıplak kendini bilmez üç beş serseri kurtaramaz.
Yazdım. Seni listenin başına yazdım. Para seni de mi bozmuş? Girdin o adamların içine, seni de satın almışlar değil mi?
Bana bak. O palaskanı boynuna dolarım. İt diye gezdiririm seni kapı kapı. Gözüm üstünde Zafer. Akıllı ol.